Oluşturacağımız platformun temel ayaklarından birisi hakikatin peşinde olmak. Hakikat insanın, varlıkların, hayatın bütün sistemlerin, oluşların, olguların, ilişkilerin varlık özellikleridir. Yani bunların varlık nedenleri nelerdir? Bunları gerçekleştirmek için zorunlu unsurlar, mekanizmalar nelerdir? Varlığı ve varlık özelliklerini belirleyip tasarlayan, yaratan kimdir? İnsanla onun arasındaki ilişki nedir? Nasıl gerçekleşmektedir? Ve benzeri soruların cevabı hakikati anlatmaktadır. Hakikat insanların, varlıkların, oluşların, olguların, ilişkilerin doğası, fıtratıdır. Hakikati bilmek, bulmak, bulmak için peşinde olmak, insanların hayatlarının varlık nedenlerine, fıtratlarına uygun, bütüncül tatmin içerisinde yaşamanın olmazsa olmazıdır. Aksi durumda hüsranlar, perişanlıklar, anlamsızlıklar, çatışmalar, kayıplar ve yok oluşlar gelir. Bitkilerin doğasını, hakikatini bilmeden yiyenlerin hastalanmaları, zehirlenmeleri, ölmeleri söz konusu olabilir. Bedenin doğasını bilmeden kurulacak yaşam biçimi insanların sağlıksız ve mutsuz bir hayat yaşamalarına neden olabilir. Yırtıcı hayvanların doğasını bilmeden onlarla ilişki kurmak parçalanmaya neden olur. Bunlara benzer olarak insanın hayatın bütün oluşlar ve ilişkilerin doğalarına aykırı yaklaşım ve davranışlar da benzer zararların ve hatta yok oluşların nedeni olabilir. Yeryüzündeki hayatın niteliğini, insanların yaşamlarının mahiyetini belirleyen temel faktör insanların karar ve davranışlarıdır. İnsanların oluşturduğu dünyanın insanın varlık nedenine uygun, insanlara ve bütün varlıklara bütüncül tatmin sağlayacak bir hayat yaşanmasına imkan sağlaması için insanın kendisinin, varlıkların, oluşların, olguların ve ihtiyaçlarının, ilişkilerin doğalarına bütüncül olarak uygun olması zorunludur. Bunun için de insanların başta kendi doğaları olmak üzere hakikati biliyor, onun üzerinde yaşıyor ve bütün davranışlarını da bu çerçevede gerçekleştiriyor olmaları lazımdır. Bunun sağlanmasının zorunlu koşuluysa hakikat peşinde geçen bir hayat biçiminde olmaktır. Biçimine sahip olmaktır. Yani bilgi elde etmek için okuduğu, dinlediği şeyler hakikat kaynaklarından elde edilmiş olmalı ve hakikati öğrenmek niyetiyle olmalıdır. Eğitim sistemleri hakikatin kök bilgileriyle kurulmuş, sadece hakikati öğreten, bunu da insan doğasına uygun usulle yapan biçimde olmaları gerekmektedir. Zira insanların kendilerinin varlıkların, olguların, oluşların, ilişkilerin hakikatine, doğalarına, varoluş, yaratılış özelliklerine aykırı yaptıkları her şey, her şeyin hukukunu çiğnemekte, çatışmaya, tatminsizliğe, sorunlara, hüsranlara yol açmaktadır.
Bu çerçevede, yani hakikat çerçevesinde davranmayanların kurduğu sistemlerin, kurumların, toplumların, kültürlerin, yaşam biçimlerinin ortaya çıkarttığı sonuçları hepimiz her gün bizatihi kendi hayatlarımızda görmekteyiz. Özetle insanın varoluş nedenini gerçekleştirebilmesi için hakikatin peşinde olmak, bilmek, hakikati bilmek, buna göre karar ve davranışlar gerçekleştirmek, bir duruş sergilemek ve tavır belirlemek yaşamlarının kök nedenlerinden birisi olmak mecburiyetindedir.